Herkese merhaba. Bugün sizinle gri ilişkisel analiz yöntemi ile ekskavatör seçimi yapmaya çalışacağım. İlk önce kısaca gri ilişkisel analiz nedir, ne işe yarar ondan bahsetmek istiyorum. Karşınızda bir ödev için hazırladığım PDF bulunuyor. Oradan yardım alacağım şimdi. İsteyen olursa bu PDF'i kendisine ulaştırabilirim. Gri ilişkisel analiz yöntemi Denk tarafından 1982 yılında geliştirilmiş bir yöntemdir. Bildiğiniz gibi birden fazla çok kriterli karar verme yöntemi var. Metotlar farklı, elde edilen sonuçlar farklı. Şimdi bunlar kesin veriler olmadığı için sonuçlarda değişiklik olabiliyor. Yani ağırlık verdikleri noktalar farklı, işlem adımları farklı, değişiyor. Bu yüzden gri ilişkisel analiz yöntemi gri ismini almıştır. Yani beyaz tam bilgi, siyah hiç bilgi ve karışımı belirsiz bilgi olduğu için gri denmiş. Bu yöntemin 6 tane adım var. Burada tek tek yazmışım. İlk önce veri setini hazırlayacağız ve buna bir karar matrisi oluşturacağız. Daha sonra referans serisi ve karşılaştırma matrisi yapacağız. Karar matrisinin normalize edilmesi ve normalizasyon matrisinin oluşturulmasını yapacağız. Mutlak değer yapacağız, kullanacağız. Gri ilişkisel katsayı matrisini oluşturacağız ve dereceleri hesaplayacağız. İşlem adımları burada. Bunları örnek üzerinde zaten yapacağız. İsterseniz örneğimize geçelim yavaş yavaş. Şimdi örneğimizde ekskavatör seçiminde Excel yardımıyla gri ilişkisel analiz yönteminin kullanımını işleyeceğiz. Ben burada birden fazla kriter var ve bu kriterlerin her birinin ağırlık oranını %20 aldım. Bu tabi değişiklik gösterebilir. Videonun sonunda farklı ağırlık değerleri için de yapacağız bunu. Peki bu kriterlerim neler? Kriterlerim sırasıyla fiyat, yaş, çalışma saati, tonaj ve yıpranmışlık. Burada tahmin edebileceğiniz gibi fiyat, yaş, çalışma saati ve yıpranmışlığın minimum olmasını istiyorum. Tonajın ise maksimum olmasını istiyorum. O yüzden sırasıyla K1, K2, K3 ve K5 minimizasyon, K4 ise maksimizasyon olarak belirlenmiştir. Bütün ağırlıklar dediğim gibi eşit ve %20. Modellerim ise burada yazıyor. Hemen örneğime geçiyorum.
Bakın burada fiyatları, minimizasyon, yaşları, çalışma saatleri, tonajları ve yıpranmışlığı mevcut. Hepsinin ağırlıkları da %20. Evet, nasıl yapacağız? Geçelim Excel'de işlemlerimize. İlk önce bir referans belirlemem lazım. Eğer diyorum burada, neden eğer diyorum? Bu kısım minimum ise, evet yazalım. Minimum ise şuradaki tablonun minimumunu almasını istiyorum ben. Değil ise maksimumunu almasını istiyorum. Kapattım ve enter dedim. Bunu hepsi için yapmasını istiyorum. Bakın şimdi fiyatta, yaşta, çalışma saatinde ve yıpranmışlıkta minimum olanlarını aldı. Tonajda ise maksimum olanı aldı. Diğer verilerimi olduğu gibi yazıyorum burada şu an için. Ben yazarken formül yazmayı tercih ediyorum. Nedeni burada bir değişiklik yaptığımda, şöyle bir değişiklik yaptığımda aşağıda değişsin istiyorum. O yüzden böyle bir formülle yazmayı tercih ettim. Şimdi bunu bu sayılardan kurtarıp normalizasyon vektörüyle, yani hepsini bir matrise dönüştürerek yazmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Buraya geliyorum. Şurada işlemleri belirtmişim. Yani dediğim şey şu. Eğer bu maksimumsa referansından tablodaki minimum değeri çıkar ve maksimum minimum değerine böl. Eğer bu minimumsa maksimum değerden referansı çıkar, maksimum ve minimuma böl. Bunu yapıyorum şimdi. Eğer diyorum. Neresi bizim için önemli olan? Şurası. Ha, burası minimum mu maksimum mu? Ama ben bunu tabii şey almam lazım. Sabitlemem lazım. Sabitliyorum bunu. Minimum diyorum. Pardon, maksimum diyelim bu sefer. Maksimum dedikten sonra yazmaya başlıyoruz. Nereye alacaktık? Bakın referans. Eksi minimum bu değer. Doğru mu arkadaşlar? Kapatıyorum bunu. Bölü diyorum. Bakın yine yandaki formülü uyguluyorum. Parantezlerimi unutmayın. Maksimum Bölü, pardon, eksi minimum diyorum. İşlemin ilk adım bitti ama burada unuttuğum bir şey var. Şunların hepsini sabitlemem lazım. Bunları sabitledim. Şimdi eğerin ilk kısmını, yani doğruysa kısmını yaptık. Eğer yanlışsa kısmını yapalım. Eğer yanlışsa nasıl olacak? Alttaki gibi olacak. Yani yerler değişecek sadece. Eşittir dedik. Maksimum bu değerden sabitleyelim hemen. Niye çıkaracağız? Yine referansımızı çıkaracağız burada. Bölü diyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Maksimum eksi minimum. Bir tane ayracımız eksik mi oldu? Nerede hata yaptık? Hemen onu bulmaya çalışayım. Şuradan bakmak daha hoş geliyor bana. Eğer dedik C18 eksi minimum. Burada bir parantezimiz eksik. Ya da fazla. Tamam. Düzelttik. Orada bir parantezi fazla yazmışız. Getiriyorum ve bunu hepsi için uyguluyorum. Gördüğünüz gibi referansımı bir aldım ve diğerlerini referansıma göre şekillendirdim. Şimdi normalizasyon değerleri ile referansın farkını yapacağız. Yani bu gayet kolay bir şekilde yapılacak işlem. Mutlak diyorum. Mutlak farkını almak istediğim için bunu sabitliyorum ve diğer sayıyı çıkarıyorum.
Hepsi için uyguladım. Şimdi gri ilişkisel analiz yönteminin farklı olan kısmı, yukarıdaki işlemler birkaç yöntemde de aynı. Gri ilişkisel katsayılar veri tablosunu oluşturma. Ben burada sigma max ve sigma min'i bulmam lazım ilk önce ve ayırıcı katsayısı, zıtlık kontrol katsayısı denen bir katsayım var. Bu 0 ile 1 arasında alınıyor. 0 çok belirsiz olan durumlarda kullanılıyor. Bir kesin olan durumlarda kullanılıyor diye hatırlıyorum. Ama baktım bütün kaynaklarda hep 0.5 alınmış ve bu kabul görünüyor. O yüzden ben de burada 0.5 alacağım. Maksimum değerini bulalım hemen. Maksimum değerini nereden bulacağız? Formül mak yazdım ve şu kısmı alıyorum. Enter'lıyorum. Pardon. O kısmı değil. Şöyle bütün tablomu alıyorum ve enter'lıyorum. Minimum değerini nasıl bulacağız? Minimum değer içinde minimum formülünü kullandım ve hepsini seçtim. Diğer işlemlere geldiğimde ise bakın burada belirtmiş. Sigma min hemen yapalım. Parantezimi açtım. Sigma min bunu sabitliyorum. Artı zıtlık katsayısı, bu da sabit. Çarpı demişim. Sigma max. Bu da sabit. Bunu neye bölmem gerekiyor? Sigma j'ye, yani değerime bölmem gerekiyor ij'ye. Pardon, parantezi unutmayalım. Değerimi alıyorum. Artı yine aynı şekilde zıtlık katsayısı çarpı sigma max. Delta max pardon. Şunu da sabitleyelim. Parantezimi kapatıyorum. 0,722 elde ettik. Onu hepsi için uyguluyorum hemen. Hepsi için uyguladım. Şimdi önem katsayıları dikkate alınmadan, yani bizim ağırlık katsayılarımız, önem katsayılarımız 0.2 idi. Yani hepsi aynı olduğu için burada dikkate almayabiliriz. Bunu yapacağız. Geliyorum buraya. Yine yukarıdakileri seçmek istiyorum. Değerimi formülü elde ettim. Şimdi biz gri ilişkisel dereceleri bulmak istediğimde geliyorum. Bunların ortalamasını alacağım. Formülde ortalamasını belirtmiş. Ortalamasını alıyorum.
Bunu tüm işlemler için uygulayalım. Ve bu yönteme göre ben bir sıralama istiyorum. Sıralama için sıralama formülümü seçiyorum. Değerimi seçiyorum. Değer aralığımı seçiyorum. Bu değer aralığım tabi sabit olacak. Ve artan mı azalan mı bir form istediğimi soruyor. Ben en yüksek dereceyi istiyorum. O yüzden azalan diyorum. Sıfıra işaretledim ve enterlıyorum. Ben burada sıralamayı yaptığımda ilk sırada Volvo ES 480 DL aracı bulunuyor, ekskavatörü. Bunu işaretledim ben. Peki ben bunu ağırlık derecelerine göre işlem yaparak bulsaydım nasıl yapacaktım? Geliyorum yine. Değerlerimi ilk önce yazmam lazım. Değerlerimi yazdıktan sonra burada bulurken topla çarpım kullanmam lazım benim. Neden? Ağırlıklarıyla çarpıp toplayıp ona göre bir ortalama almasını istiyorum ben. Birinci dizimi istiyor benden. Benim birinci dizim hangisi? Hemen bakalım. C84 şurası. Evet. Burayı seçtim. İkinci dizim hangisi benim? Çarpmak istediğim kısım burası. Parantezimi kapattım. Enter'ladım. Burada da unutmayın arkadaşlar. Sabitlememiz lazım ağırlık değerlerini. Yoksa diğerleri için uygulamayacaktır. Yine sıralamayı yapmamız lazım. Verimi seçtim. Aralığımı seçiyorum. Ve azalan bir sıralama yapıyorum. Şu an ağırlıklar aynı olduğu için yine sıralama değişmedi ama onu bir işaretlemeden önce örnek yapalım. Mesela bunun yaş ağırlığı Hyundai için daha yüksek, en düşüğü ondaymış. Ben bunu 0.8 yapsam. Bakın gördüğünüz gibi sıralama Hyundai'ye geçti. Peki ben bunu 0.2 yapıp mesela bunu 1 yapsam değişmedi. Şöyle 1.5 yapsam yine kurtarmadı. Ama gördüğünüz gibi diğer sıralamalar etkilendi. O yüzden eski haline getiriyorum ve bırakıyorum. Eski haline göre de yine en yüksek değeri alan Volvo. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan bir yer olursa, sormak istediğiniz bir şey olursa benimle iletişime geçebilirsiniz. Teşekkürler.